Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte petlerin adını silmeyi göstereceğim arkadaşlar. Yanımda duran T-Rex'in adını güzel bir şekilde sildik. Bakın sadece Newborn yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, yalnız çok havalı durmuyormuş. T-Rex'e bakın ya, şu dişlere bakın, bayağı güzel. Bakın hemen kucağımıza alalım T-Rex'imizi. Şimdi bunun adı yok. Görüyorsunuz. Dress up'tan pet diyelim. Bakın adı AA. <laughs> Görüyor musunuz? Bunu Adopt Me'deyken yapamazsınız bu arada. Bakın A A diye yaparsanız olmaz. Görüyorsunuz AA oluyor. Yani adı geliyor. Adını da böyle görüyorsunuz. Peki ben nasıl yaptım? <laughs> İşte böyle geleceksiniz bana. Bakın nasıl yaptığımı şimdi size hemen göstereceğim. Böyle bakın gönder çıkıyor. Buradan yapamıyorsunuz. T-Rex. <laughs> Şimdi şurada T-Rex yazısını hemen bir sileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bunu yapmak istiyorsanız keep notlar, yani sizde notlar da olabilir. Ben de keep notlar diye geçiyor arkadaşlar. Buraya A herhangi bir harf yazabilirsiniz. S yazabilirsiniz. U yazabilirsiniz. Mesela ben U alta böyle geldim. Tekrardan U yazdım. Şimdi bunu kopyalamamız gerek. Geldik. Bunu hemen kopyala diyelim. Şimdi arkadaşlar oyuna girelim. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Çok kişi bunu bilgisayardan yapmayı gösteriyor. Yani bilgisayardan yapmak da aşırı kolay. T-Rex'imizi hemen alalım. Yani dress up pet diyorsunuz. Yani T-Rex çıkarmadık mı? Çıkardık. Ha, tamam. Geliyorsunuz hemen küçük bir harf yazıyorsunuz. Sonra CTRL J'ye basılı tutarak hemen yapabiliyorsunuz. CTRL artı J. Bunu da bilgisayarlar için. Ama ben telefondan göstereceğim. Yani telefondan çoğu kişi bilmiyor arkadaşlar. Bakın yapıştırdık. U U geldi. Gönder diyoruz. Save diyoruz. Şu an bakın U U oldu T-Rex'in adı. Adı yok. Görüyorsunuz. Çok güzel değil mi? İstediğim her peti böyle adsız bir şekilde yapabilirim. Yani bir gözünüz ferah ferah oluyorsunuz ya, daha çok gözünüz açılıyor böyle. Ferahlıyorsunuz yani. Yani bayağı güzel oluyor. Bakın bir buna bakın. Adı görüyor musunuz? Şimdi bunun adını da silelim. Hemen şunun adını da silelim arkadaşlar. Sildik. Şimdi hemen yapıştırdık. U U. Hemen gönder. Save diyorum. Adı yok. Bir de full grown pet'ten yapalım diyeceğim de hemen adını tekrardan Right Fury diye yapalım da Read right yazınca çıkacak. Right Fury ZMN. ZMN zamanı geçmiş geçmiş demek arkadaşlar. Yani ben öyle yaptım. ZMN yazınca zamanı geçmiş petlerim çıkıyor. ZMN.
Görüyorsunuz, zamana geçmiş petlerim var. Metalox'u görüyorsunuz. Yani Metalox'u çünkü zamanı geçtiği için hemen onu hazırladım böyle zamanı geçtiği için. Bakın, başka pet yapalım. Mesela Emu diyelim. Emu benim full ground'u. Tahminen evet. Emu'nun da zamanı geçti. Alo Snake'den çıkıyordu. Hemen adını şöyle silelim. Select all dedim. Hemen çok iyi. Tekrardan yapıştırdım. Ve arkadaşlar, Emu'muzun iyi. Üstünde seviyesi falan hiçbir şey yazmıyor. Acayip güzel değil mi? Baksanıza, Emu'dan hiçbir eser yok açıkçası. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aşırı güzel gözüküyor arkadaşlar. Yani adı olmaması bence daha da ferah tutuyor. Böyle önünüzü görebiliyorsunuz daha rahat bir şekilde. Bu arada şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Gelip buradan ikonu size show olacak. Bunu hide yapın. Böylelikle oyunu daha ferah oynayacaksınız arkadaşlar. Yani daha iyi olacak. Bakın, size bir de show'da göstereyim ama show'da yanında insanların falan olması gerek. Yani çok iyi. Yani şu an çok iyi. Hemen adını da bir değiştirelim. İnelim hemen. Petimizden bir inelim. Dress up diyelim. Right emu ZMN. Right emu ZMN. Çok iyi. Evet. Evet, işte bu da böyleydi. Başka petleri de yapabiliriz ama gerek yok. Siz zaten asıl olayı anladınız arkadaşlar. Hem böyle basit bir şekilde yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma da like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs>